Günaydın ve günlük piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz.
Güvenlik düzenleyicilerin söylediğine göre ABD'de listelenen, kullanıcılar ve müşteriler adına kripto para tutan şirketlerin bu varlıkları bilançolarında risk olarak kaydetmesini ve yatırımcılara risklerinden bahsetmesi gerektiğini söyledi. Bir Phoenix şehri fatura ödemelerinde kripto para kabul etmeye başladı. Chandler yetkilileri bu hamleyi ilan etti. Şehir sakinleri PayPal aracılığıyla Bitcoin, Ethereum ya da Litecoin'le ödeme yapabilecek. Kanadalı petrol ve doğalgaz firması Bengal Enerji, Avustralya arazilerindeki terk edilmiş doğalgaz kuyularını kullanarak dağıtım sorunlarını çözeceği bir pilot Bitcoin madencilik projesini başlatıyor. Bitcoin dolar paritesi son seansta %2.9 çakıldı. Stokastik indikatörüne göre gereğinden fazla yükselmiş bir piyasadayız. Ethereum dolar paritesi son seansta %3.3 çakıldı. Ultimate Oscillator negatif sinyal veriyor. Ripple dolar paritesi son seansta %6.3 dalış yaptı. Williams indikatörü negatif sinyal veriyor. Stellar dolar paritesi son seansta %2.2 dalış yaptı. Stokastik indikatörü negatif sinyal veriyor.
Umuyoruz ki bugünün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Öncelikle verimli bir ticari gün dileriz. Yarın sabah son dakika haberler için ve finansal etkinlikler için giriş yaptığınızdan emin olun.